Selam arkadaşlar. Koç Holding analizi yapacağız. Koç Holding düşen trende hala devam ediyor. Burada herhangi bir kırılım söz konusu değil. Düşmeye devam ediyor. Direncini kırmadı çünkü direnç kırılmayan hissede düşüş devam eder. Daha önce bakın burada bir tepe, şurada bir tepe, bu üçüncü ve dördüncüye de yaklaşmış. Güncel olarak yüz elli sekiz T L yukarı yönlü kırılırsa Koç Holding'de tekrardan yeni bir trend başlar. Şimdi burada bir de neye bakalım? Burada indikatörümüze bakalım. İndikatörümüz burada sat verdi Koç Holding'de kısa vadeli olarak. Kısa vade satı döndü. Daha önce burada al vermişti. E, alı yaklaşık yüz kırk iki liralarda verdi. Satı da tam buralarda verdi. yüz kırk sekiz lirada çok kısa vadeli bir al sat yaptırdı. Şimdi burada diğer hareketli ortalamalar dışında bize destek ve dirençleri otomatik veren indikatörümüze bir bakalım. Burada dip seviyesi olarak yüz otuz dokuz T L bizim gözümüze çarpıyor. Yani yüzde bir nokta altmış dokuzluk bir geri çekilmede yaşayacağı düşüşten bahsediyor. Önünde ise bakın verdiğimiz yer yüz elli sekiz, o da bize direnç olarak yüz elli altı seviyelerini veriyor. Aşağıda yüz otuz dokuz, üstte yüz elli altı. yüz elli altı T L'yi verdiği için hareketli ortalamamıza bir bakalım. Hareketli ortalamamıza yüz elli altı T L'yi veriyor. yüz kırk dört günlük hareketli ortalama. Evet, yüz kırk dört günlük hareketli ortalamamız yüz elli altı T L'yi veriyor. Yani kabaca biz şunu söyleyebiliriz. Aşağıda bu hissede yüz otuz dokuz dip seviyesi şurası, şu tepe bölgesi yani dip seviyesi yüz otuz dört, yüz otuz üç seviyesi veriyor da. Bizim burada takip etmemiz gereken şey yüz otuz dokuz ve yüz otuz üç seviyeleri ana destekler olarak takip edilebilir. Üste baktığımız zaman hisse eğer ki yüz kırk altı T L yirmi bir günlük hareketli ortalamayı kırarsa yüz elli sekiz T L'ye doğru bir yükseliş görebiliriz. yüz elli sekiz T L eğer yukarı yönlü kırılırsa yüz yetmiş dokuz lira yüz yetmiş yedi bandı hissede güncel olarak hedef konumunda. Şu anda hissede herhangi bir trend yok. yüz kırk altı yirmi bir kırıldıktan sonra kısa vadeli bir trend oluşumu olur Koç Holding'de.